Telefon Kurtları.
Townsville şehri. Baksanıza ne kadar da güzel bir şehir. Dop dolu. Affedersiniz. Alo.
Evet, dinle seni sinir bozucu, işe yaramaz kurbağa.
Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Ha, buna ne dersin? İğrençsin. Telefondan bile kokunu alabiliyorum.
Ayıp ama artık kimsin sen? Alo? Alo? Ha, yeşil çete. İnsanları neden bu şekilde taciz ediyorsunuz? Eğer oraya gelirsem...
Budalanın teki işte.
Evet, sersem.
Hey, hey, hey. Bir kez daha yapalım mı?
Evet, evet. Bir kez daha yapalım.
Pekala, pekala. Bakarız.
Cafe de Paris buyurun.
Baksana.